Bankacılık biliyorsunuz çok hızlı bir maalesef yara aldı diyelim hani bu son türbülansta. Neden? Çünkü para girişi bu tarafa çok daha fazlaydı. Yabancı girişinin olduğu taraftı. Endeksi tek başına sırtlayan sektörden birisiydi. En önemli sektördü hatta, öyle söyleyelim. Şimdi ise biz şimdi faiz burada enflasyon rakamlarını almamızla beraber bankacılık tarafında bu hareketleri görmemizin nedeni artık hani burada bir strateji, dediğim gibi strateji değişimine gideceğimiz Haziran Temmuz ayındaki faizlerdeki oluşacak ortamdan ötürü burada bir değişime uğradı. Güzel fiyatlamalar yaptık. Zaten bakın garanti özelinde de baktığımızda şurada özellikle 105'lerden bir tepki, bir dönüş aldığını görüyoruz. Kısa vadeli bir trend dönüşünden bahsedebiliriz. Buradaki şu anki tek sıkıntımız 114'ün üzerinde bir kapanış yapamadığımızı görüyoruz bakın. İğne var, fiyatlama var ama üzerinde bir kapanış olmadı. Bugün eğer devamı gelirse fiyatlamalar yine aynı şekilde 114'ün üzerinde devam ettirebilirsek buradaki kısa vadede başlayan trendin önünde 130'lara doğru bir fiyatlama görebiliriz. Şimdi bankacılık zaten eğer endeksin gidişatını konuşacaksak bankacılık olmadan olmazı söylüyoruz. Neden derseniz sanayi bacağımız zaten yok burada. Orada bilançolar zayıf geliyor. Fiyatlamalar zayıf seyrediyor. Biz bu endeksi nasıl götüreceğiz? Bankacılığın zaten bilançoları işte enflasyon muhasebesi dışında olmasından dolayı karlılıklarının en azından hani yerinde koruyabilecek tarafta olan sektör tarafından konuşmamız itibariyle bankacılık. Yabancının gelişini konuşuyoruz. Konuşacaksak ki hani zayıf da olsa en azından gelmeye devam ediyor. Bankacılıktan ve holding tarafından giriş yapıyorlar. Daha sonradan endekse yayılabiliyorlar. O yüzden bu şekilde bankacılık tarafını izliyoruz. Özellikle Haziran 19'undaki toplantı bu taraf için önemli olacak.